Spor haberleri Foto Galeri Galatasaray'dan resmi açıklama, Osimhen için Frankfurt maçı kararı verildi. Son dakika haberi, Galatasaray, Şampiyonlar Ligi'nde Eintracht Frankfurt'la oynayacağı maçın kamp kadrosunu açıkladı. UEFA Şampiyonlar Ligi'nin ilk haftasında deplasmanda Eintracht Frankfurt'la karşılaşacak Galatasaray hazırlıklarını tamamladı. Sarı Kırmızılılarda bu maç öncesinde kamp kadrosu da netlik kazandı. Nijerya milli takımında sakatlanan ve Galatasaray'ın Eyüpspor'la oynadığı maçta forma giyemeyen Victor Osimhen'in Eintracht Frankfurt maçında oynayıp oynamayacağı ile ilgili karar verildi. Galatasaray'dan yapılan açıklamaya göre yıldız golcü Almanya kafilesine dahil edilmedi. Osimhen, sakatlığı nedeniyle üst üste ikinci kez forma giyemeyecek. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde Eintracht Frankfurt'la oynayacağı maç, 18 Eylül Perşembe günü TSI 22:00'de başlayacak.